Sürecinde motosikletli kurye sayısında üç kat artış oldu. Öyle ki işletmeler son dönemde çalışacak kurye bulmakta zorlanıyor. İhtiyacın artmasıyla gözde mesleklerden biri haline gelen motosikletli kurye iş ilanlarına artık kadınlar da başvuru yapıyor. Ve yollardaki kadın kurye sayısı da her geçen gün artıyor.
İstanbul'da benim bildiğim yetmiş seksen civarı kadın arkadaşım var. Ama görüyorum ki arkadaşlarım olsun, diğer bayanlar olsun kuryeliğe yavaş yavaş eğilmeye başladılar.
Salgın sürecinde motosikletli kurye sayısı üç kat arttı. Hızlı büyüyen sektörde kadınlar da sahaya inip çalışmaya başladı. Esra Kaçamak da o kuryelerden biri.
Asıl mesleğim bayan kuaförlüğü. Motoru çok seviyordum. Hobi amaçla başladım. İşimden memnunum. İnsanların tepkisi de çok güzel. Hani şu aşamada severek yaptığım bir meslek haline geldi benim için.
Kaçamak mesleğini severek yapıyor.
Trafikte olsun, kapısına gittiğimiz müşteri olsun, işverenlerimiz olsun çok takdirle önce karşılıyorlar. Yani kapısına gittiğimizde çocuklar çok seviniyor. Aa, abla gelmiş diyor. Alışkınlar onlar abilere daha çok. Hani ev hanımları, anneler. Ya aferin kızım, helal olsun. İşte ne güzel bak ayakta duruyorsun, dimdik çalışıyorsun. Böyle tepkiler güzel tabii. Benim ailem çok takdirle karşıladı. Herkes, abim sağ olsun çok destek oldu. En başından beri abim teşvik etti beni.
Türkiye'de bir milyondan fazla motosikletli kurye var. Salgın sürecinde iş yükleri daha da arttı. Aylık maaşları üç ila altı bin lira arasında değişiyor.
Kuryeler minimum şu anda on saatte eline dört bin beş yüz liradan aşağısı geçmiyor. Daha yukarılarını kazanıyorlar. Bu pandeminin mesleği motosikletli kurye. sekiz saat çalışan var, on dört saat, on beş saat, on iki saat çalışanlar da var. Yollarda kurye arkadaşlara öncelik verilmesini, kurye arkadaşlara karşı saygınlık gösterilmesini rica ediyoruz. Çünkü biz gece yarısı aşeren bir bayana da yetişiyoruz. Pozitif bir hastanın ilacına da yetişiyoruz. Yaşlı bir hastanın ekmeğine de yetişiyoruz.
Motosiklet üzerinde zamanla yarışan kuryeler için en büyük tehlike kaza yapmak.
Yolda giden mesela dolmuş şoförleri, arabalar sürekli bizi sıkıştırıyor. Yeri geldi kaç tane kurye arkadaşımız dayak yedi bu durumdan dolayı. Bizim canımız kaportamız. Üstüne bindiğimiz motorumuz. Hayalim host olmaktı ama kurye oldum. Yağmurlu havalarda eve geliyorum. Sürekli annemin ağladığını görüyorum. Yapma bu işi oğlum diyor. Ama ne yapalım? Mutluyuz hayatımızdan.
Enerji ve Tabii Kaynak